Bıkmaz mısın sen benden, hem benden hem çilemden?
Bugün en nadir kartlar serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere çok az kişide göreceğiniz en nadir kartlardan biri Dani Alves, kader mahkumu reis. İftira attılar, tecavüzcü falan dediler.
Aç! Orospu çocuğu diyordunuz.
Adam ne güzel kariyerini tekrar Barcelona'ya gelmişti. Son dönemlerinde kariyerini bitiremeden hapisi boylamıştı, sonra firar etti. Bir ara Neymar'ın avukatı gelmişti, buna kefaletini demişti falan, öyle bir şeyler vardı. Ah be reis. Arkadaşlar yani ben iftira edebiliyorum yani, İnşallah öyledir yani. <laughs> Öyle duymuştum. O bilgiye dayanarak şey yapıyorum, kader mahkumu diyorum. Eğer öyle bir şey yaptıysa Allah cezasını versin yani.
Yüce adalet senin cezanı verecek.
Bu arada da videoya geçmeden arkadaşlar videoyu beğenirseniz sevinirim. Abone olup bir de hype atarsanız çok sevinirim. Yorumlara sağ kaydırınca hype çıkıyor. Oradan da bizi destekleyebilirsiniz. Devam edelim. Sonra burada abi bu kim lan? Japonya Ligi'nden Scholes. Kral yani nadirsinde seni tanımıyoruz. Burada Oyarzabal var. Zaman ortacılar arkadaşlar. eFootball 22'de hatta çok orta kafa yapılıyordu. En çok da bunu Remzi abi yapıyordu bayağı. Orta kafayı. Çünkü o zamanlar herkes orta kafa oynuyordu. Yani meta bildiğin orta kafaya dönmüştü. Remzi abi Foden'la falan oynuyordu. Ondan sonra oyun düzeldi biraz. Şimdi bakalım yani 1.90 özelliğin yok Oyarzabal. Başka bir 90 özelliği aynen yok. Ama ortası aynen yerin ortası var görmüş olduğunuz üzere. O zamanlar pik yapan orta gibiydi arkadaşlar. Yerin orta. Şu an sıradanlaştı biraz. Onu da şöyle sol tarafa alalım. İki tarafta ortacı herhalde. Daniel Alves'in özelliklerine bakmadık. Oğlum 95 oluyor lan. Ayıp lan. Max 95 mi olur lan bir adam? Ama adam da yani oyun ilk gelen paketlerden şöyle arkadaşlar göstereyim. 2022'de geldi gördüğünüz üzere. Break out. Lan bak. Prison Break falan. Kaçış hapishane falan. Yani Konami gönderme mi yapıyorsun? Ayıp ediyorsun bak. Gezici kanat olarak gelmiş. O bak 90 özelliği var. 91 maşallah. Sonra hız falan ortalama. Bunda da yeni orta var diye hatırlıyorum. Aynen yeni orta dış plase falan. İki taraftan da orta yaparız. Sonrasında burada Scholes kartı var arkadaşlar ama bunu da video şu an oynamayacağım dediğim gibi. Legend'larla ayrı bir video çekeceğim. Onu çok istediniz. Tüm Legend kartlarıyla falan oynarız belki. Çok like gelirse yorumlarda belirtin bakayım. Videoyu beğenin gelsin. Sonra burada Guatinia küfür yemiş Valencia.
Küfür yiyince oranın artar.
93 oluyor lan. Oha. Sonra burada Mbappe'nin kartı var arkadaşlar. Şöyle yedeklere koyacağım. 101 oluyor. Bu kartı bak var ya çok seviyordum. Ciddi anlamda. Trivela çıkarmıştım. O zamanlar herkesin içinden geçiyordum abi. Sol kanada alıyordum. Uzun top Trivela mükemmeldi ya. Kaleye şimdi Mike'dan alalım abi. Eski kaleci. Eski kartı. Buradan Epic kartı bile gelmiş olan Bonucci yani. Bak adam gitti emekli oldu falan. Fenerbahçe'ye geldi. Bak Fenerbahçe'ye geldi. Penaltı kaçırdı. Sonra emekli oldu. Epic kartı falan geldi. Şöyle bunu da sol tarafa koyalım abi. Casemiro'nun burada bir kartı var. United kartı. Crespo ama çok Fenerli olduğu için biraz yedeklere koyalım abi. Bastoni'nin şu kartı var ya çok metaydı abi o zamanlar.
Ciddi anlamda herkes böyle oynuyordu. Bu kartla oynuyordu. Bak bak, Mbappe'nin en sevdiğim diğer kartıydı ama bu boşluk oldu. Yani sol kanatta daha iyi kaçıyordu. Ama işte beceri basamayıp trivela olmadığı için ben diğer kartını daha çok sevdim abi. Çok güzel oynuyordu var ya, ananı avradını. Ve burada Thomas Müller. Oğlum bu adam Bayern Münih'ten ayrıldı. Nereye gitti lan? Çok merak ettim. Şu an bir de Amerika takımında oynuyor abi. Güzel, Amerika'da Messi ile keyif çatıyor. Bakasetas.
Bakasetas! Mükemmel gol! 115 gün sonra Bakasetas!
Şöyle yedeklere koyduk abi. Ben Yedder. Aba aba aba. PTT 1. Lig'de şu an adam oynuyor. Kaç yılı? 2022 herhalde bu kart yine. Aynen şöyle arkadaşlar göstereyim. 2022 kartı. 3 sene önce Fransa milli takımında oynayan adam şu an PTT 1. Lig'de oynuyor. Bizim ligde. Vay anasını avradını be. Özelliklerini görüyorsunuz abi. Baksanıza yani bitiricik 93 falan. Denge. Helal olsun vallahi yani. Sakaryaspor'a tebrik ediyorum ciddi anlamda bu transfer için. Bu milli takımdakiler kimden şeyden, bunları tanımıyorum bak. Paletti onu tanımıyorum. Bu kim? Seni de tanımıyorum. Kristane. Burada arkadaşlar şöyle sonun bu kartı var. Bu oyuna ilk gelen kartlarından ama bu da çok meta bir karttı. Ciddi anlamda çok kişi kullanıyordu. Ben fazla kullanmadım. Ben de yoktu herhalde o zamanlar. Livakovic. Fenerbahçe'ye gelmeden Dünya Kupası'ndaki hali. Şimdilik yedekleri attık abi. Ve Jack Grealish. Bir balon olmadan önceki hali. Cidden bir biraz patladı yani. Benim pek tutmadığım bir oyuncuydu zaten. Sonra burada Neymar Junior kartı var arkadaşlar. Yedekler artık full. Bu ne oğlum? 2022 Dünya Kupası'ndan gidiyoruz. Gnabry sen de gel şimdilik ama belki çıkarırım. Şimdilik koyuyorum abi. Yavaş yavaş göz gezdire gezdire. Burada sonun ilk kartı var. Martinez, McAllister, Leo Fernandez. Theo Hernandez miydi? Onu da sol beke koyalım abi. Şöyle bakalım. Aynen Theo Hernandez. Burada Messi kartı var eski, onu da koyalım. Aa, Dida varmış. Dida Reis. İlk epiklerden olduğu için Dida'yı koymak istiyorum arkadaşlar kaleye. Oo, burada Triple Reis mor kart. Şöyle sağ beke alalım. Antrenman puanımız var mı abi? Tripper. PES 21'de bende kartı vardı. Şöyle fullleyelim. 95 oldu. Kimden? Johnny Sins? Shelby. Kim Min-jae'nin kartı var burada başka. Şu an sadece 3 tane yedek hakkımız kaldı. Bakalım böyle en nadirlerden bulmaya çalışacağım derken. Onu avradını. Sen ne diyorsun oğlum? Dinozor mu çıkardık lan? Dida bak işine. Dinozor oğlum. Dinozor kartı, savunmacı kaleci. Ben bu kartla daha önce de video çektim hatırlamıyorum da. Çektim herhalde ya. Ama bayağı oldu ya video çekmeli nadir kartlar serisine. Şöyle 2023'te gelmiş kulüp ikonları. Parma'daki 40 yaşında mıydı burada? 44 yaşında maşallah. Savunmacı kaleci. Efsane kalecidir vallahi billahi. Farkındalığı 91 gerisi kötü. Ayıp etmişsiniz kral. Yani yaşlı diye de bu kadar yapılmaz yani. Şöyle merak ettim abi özelliklerini. Zaten baktık ya, ben niye merak ediyorum. Vay be, hiç beklemiyordum ha. Burada Toni Kroos var. Reis emekli oldu. Artık kartı zor gelir abi. Silmeyin. Bak silmeyin öyle kartları. Yaşlı kartları. Modric'i falan da silmeyin. Ararsınız. Weghorst. Beşiktaşlar çok severdi.
Burada Muslera var ama arkadaşlar yani kaç tane kalecimiz oldu. Livakovic hadi ev işine. Sonra bakalım burada böyle eski kart diyebileceğimiz bir kart var mı? Ansu Fati var. Ronaldo'nun bir kartı var. Bak bazı kartlar mevcut bile değil. Osimhen. Kral. Onu da şöyle bir yedekleri çekelim. Şöyle göze çarpan arkadaşlar başka var mı? Hamsik var. O da değerli. Onu da şöyle yedekleri atalım. Kral abi sana gerek yok abi. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray. <laughs> Ananı avradını. Of ne buldum. Dinozor Figo. Neymar sen de çok oynadık zaten. Seni gönderiyorum. Oğlum Dünya Kupası efsane kalecisi. Bu ne oğlum? Full kaleci var. Full efsane kaleciler var. Denilson. Dinozor Denilson. Messi'nin de çok kartı var. Hatta en çok kartı olan sen miydin? Öyle bir şeydi. Bu arada eski şey paketi var arkadaşlar. Real Madrid Club Selection'ı gelmişti Real Madrid'in. Aynen 2023'te gelmiş. Burada Benzema var da herhalde çıkaramamış arkadaş. Rosicky var. Onu da şöyle yedekler atalım. Dida sen oynadık herhalde ya. Öyle hatırlıyorum. Hatta ilk 11'e koyacağım Rosicky'yi. Şöyle baktığımızda arkadaşlar. Lo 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 lo. Bunlar herhalde yeni kartlar artık. Bunlar 23-24 kartları diye hatırlıyorum. Oo, eski Torres kartı. Kral seni zaten sevmiyorum kral. Görüşürüz. Oğlum Legend'lar niye alınma? Arkadaşlar şu alınma sırasında yani doğru lan o kart olur. Ben de sorguladım. Tamam burada sorusu yeni. Şöyle bir son kez göz gezdiriyoruz. Sonra biraz maç atalım bakalım. Böyle emekli olmuş futbolcu falan var mı diye bakıyorum da. Ya mesela alınma sırasında arkadaşlar yani Oliver Kahn nasıl şeyin üstünde oluyor? Bu kart PES 21'den buraya geçmedim. Ben mi yanlış biliyorum yani? Nasıl oluyor? Tamam ya takım iyi arkadaşlar. Güzel kadro oldu ha. Şöyle hatta şöyle bakalım. Bayağı nostalji kartları oldu. Nice. Bakalım arkadaşlar bu kartlarla bir maça girelim. Daha çok nadir hesaplar serisi istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hype atarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayınız. Maçtayız. Ve maçımızda geldik babu. Şu bizde ne forması var? Güzel. Hiçbir forma yok. Şöyle yapalım o zaman. Oy, Dani Alves tam yukarı bakıyor abi. Denilson da tam yukarı kaldırmış. Ve takım iyi gibi abi. Rakibe baktık. Oo, ortadan girecek beyler. Orta saha, defans. Halledersiniz ya, güveniyorum size.
Bana nasıl bir yasal teminat veriyorsunuz? Nasıl bir yasal güvence veriyorsunuz?
Ve maçımıza geldik bakalım. Dedeler ile nadir kartlar. Oğlum bunlar 3-4 yıl önce geldi lan. Oy reis. Oyna. Valencia. Valencia, Valencia. Ne yapıyorsun? Bak küfür ettirme bana ha.
Oğlum Valencia. Gir bir iki gol at lan.
Triper yolladı. Allah bak Triper sen Türk kızı falan mısın yani? Hani Triper tripçi falan demek ya.
Sergen topun başına geldi. Tümer geldi, tümere çekil dedi.
Müller. Dani Alves. Dani Alves. Yürü reis. Hadi reis. Tutmayın lan. Tutmayın lan. Vur oğlum. Reis yapma be. <laughs> Kral ortasında açacak. Şöyle geçin lan. Vurun bak ha. Valencia at lan şunu. Valencia at lan şunu. Valencia bak.
Paraları alırken öyle demiyordum piç. Hocam siz bana piç mi dediniz?
Dani Alves. Hadi. Valencia. Oo lan sağından atıp soluna. Aha. Kral. Sakin.
Şöyle Ben Yedder'e gelmedi lan. Attım. Ben Yedder. Yürü. Yürü reis. Hadi helal. Bıraktı. Valencia. Dani Alves. Şöyle Valencia. Yürü. Yürü kral. Hadi. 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 Şöyle Ben Yedder'e kaldır. Ben Yedder. Ben Yedder. Al al al. Hocam hocam lan oğlan. Lan lan. Ben Yedder. Yürü. Şu lan oraya tutma. Valencia. Oğlum. <laughs> Kral top kontrolü eksi 500 falan mı yani? Ben aldı. Ben Yedder'e. Ben Yedder. Hadi. Aslanım benim. Ben Yedder attı. Kalp atıyor. PTT 1. Lig'den kalp atıyor. Selam reis. Burada Valencia aldı kaptı bak. Adam o kadar laf ettik top kontrolüne. Aha. Vursun lan bir tane, merak ettim. Kral vursana yani. Niye öyle şey yapıyorsun? Saldım o kadar. Ben Yedder. Vur bakayım bir tane. Vur. Vur. Oo, BUFFON. Kral biraz yaşlanmış gibisin ya. Bir ucundan. Bak ucundan. Şöyle bir de Dani Alves. Hadi reis. Yaşlı kurtum benim. Aç ortayı. Ben Yedder kaleci. Petit. Oynadı. Dani Alves. Hadi Valencia. Hadi Valencia. Kaleci gömbön. <laughs> Söyleyemedim. Şöyle kapatalım. Ve arkadaşlar maç bitti ama yetmez. Biz bir de yedeklerimizi biraz sokalım ha. İkinci maça geçelim. Ve maçımıza geldik. Şimdi kral biz kimleri oynatmadık? Mbappe oynamadı. Osimhen mi Torres mi? Torres'i bayağıdır oynatmıyoruz reis. Mbappe'nin bu kartın triveli var mı acaba? Çok merak ediyorum. Ek beceri olarak alması lazım abi. Almamış. O zaman biz Osimhen'le başlayalım. Sol kanatta Son'la. Sağda Figo. Figo'ya koyduk. Bakasetas. Casemiro. Daniel ve sağ bek oynasın ya. Gerek yok şeye. Tamam bir de Muslera'yı alalım abi. O da 92. Helal olsun, rakibimiz bu şekilde. Bakalım bu kadro neler yapacak. Ve ikinci maçımıza giriş yaptık bakalım. Bakasetas, Casemiro, Osimhen. Osimhen'den harika bir pas. Figo indirdi. Torres. Torres kaç oğlum araya geçmedi. Daniel Alves defansı yaptı ya kral. 50 yaşında defans yapıyor ya. Bakasetas, Torres, Osimhen, Osimhen. Şöyle yollayamadı, yollayamadı. Son, Torres, Osimhen'e. Osimhen gidiyor. Osimhen, Osimhen, Osimhen atamadı. Lan çekemedim orada. Hocam bir şey yok. Hocam lütfen bir şey deme. Bir şey deme. Tamam sakin. Daniel Alves, Figo. Ama bak şu Figo'nun kartı arkadaşlar çok seviyordum eskiden. Hızlı vardı, dribling de var ya, çok iyi oynuyordu. Şöyle yerden Torres vuramadı. Cidden en sevdiğim kart falan ya. Figo'nun ciddi anlamda o zamanki en iyi kartıydı. Zaten o zaman bir tane kartı vardı da yani nasıl desem.
Şu anki Figo ile o zamanki Figo arasında fark var yani. O zamanki kartlara göre. Anlatabildiysem çok memnun olurum. Mesela şu anki Ronaldo Mbappe'den iyi değil. Eskiden Demba Ba'dan iyiydi Ronaldo. Yani örneği biraz saçma olmuş olabilir ama o şekilde düşünürseniz sevinirim. Osimhen, Figo şöyle oynadı Bakasetas. Bakasetas söyleyemedim. Figo'ya, Figo, Osimhen'e, Osimhen, Osimhen, Napoli Osimhen'e. Var ya hala hayret ediyorum abi, bu adamı Galatasaray nasıl aldı ya? Ya 2022-23'te falan yani dünyanın en iyi forveti falan deniyordu yani. Helal olsun. Tebrik ediyorum GS. Galatasaray'dan Fener alacak ilk adam Osimhen, diğeri de Lemina olurdu herhalde tahminimce. Figo oynadı. Torres. Bakasetas. Torres. Oy çok güzel pas Osimhen'den. Torres. Şöyle bıraktı. Son Heung-min. Kral. Bunun resimde maskesi var. Bak. Hani maske? Osimhen maskesi var bunda. Ben paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Şöyle Osimhen kaçtı. Osimhen gidiyor. Osimhen. Şöyle çıkardı. Torres defans. Aha. Şöyle Torres yine vuramadık. Orada Torres yapmak istedim arkadaşlar. Yoksa ben vururum. Mal değilim yani, merak etmeyin. Şöyle rakip gelsin bakalım şimdi. Bonucci ile kapatabilecek miyiz? Bonucci şöyle helal olsun reis. Defansını yapıyor. Bak şimdi gir bu. Lan offside attım geri zekalı. Bir Muslera'yı denetecektim sana. Dur şöyle yalandan. Bak şuraya attım. Haaland yakala. Tüh be. Allah kahretsin. Şöyle tüh be kaybettim. Hayır olamaz. Oğlum sen de kalenin dibine girme kral ya. <laughs> Muslera deniyorsa yani çok kalenin dibine girdin. Muslera'nın hakkını yedirmem şimdi. Biraz uzaktan vur lan. Erkek ol. Şöyle Bonucci. Kral yatırdı adeta. Bakasetas yolladı. Ananı avradını. Ya biraz şut dene. Uzaktan vur bakayım. Uzaktan. Yakına girmek yok. Önünü kapattım. Vur uzaktan. Muslera. Mükemmel kurtarış.
Son anda Muslera parmaklarının ucuyla uzandı, gole izin vermedi.
Şöyle ooo, şöyle Dani Alves. Kral. Bırak yürü. Yürü Figo. Yürü Figo. Alamadık. Şu yalanla şut denesin ya. Uzaktan bir vur bakayım bir adam akıllı. Vur oradan. Vur. Vur artık. Muslera. Harmandal oynadı kurtarırken. Helal olsun. Şöyle Osimhen. Hadi Osimhen. Abi bu kartı da hızlı ya. Mükemmel. Şöyle Osimhen. Ama bitiriciliği biraz kötü. Bonucci. Şöyle bir çalım atacak. Olmadı. Tü tü tü. Yetişemiyor Bonucci. Lan orta atacaksın lan.
Orta açacak. Evet. Erkek gibi vursaydı Muslera kurtarırdı. Kale dibinden attı. Bonucci. Osimhen. Şöyle hayır arkamızda kaldı lan. Niye vuruyorsun oğlum ya? Allah'ım yarabbim niye vuruyorsun? Adam akıllı oynasana. Neyse arkadaşlar güzel maç oldu bence. Eğlendim ben şahsen. Nadir kartlarla oynamak yoruyor valla. Ama siz seviyorsunuz diye ben bu serinin devamını getireceğim. Bu 5. bölüm oldu herhalde. Daha beğenirseniz daha eski kartları bulmaya çalışırım böyle. Oyunda nadir bulunanlar falan. Neyse laf uzatmayalım. Videoyu beğendiysen beğenebilirsin. Beğenmediysen abone olabilirsin ya da olmayabilirsin ya da hype atabilirsin. Her neyse. Bay bay.